Dünyayı acayip insanlar yönetiyorlar arkadaşlar. Arjantin'de birisi doları e, resmi para yapacağım, Arjantin parasını kaldıracağım, Merkez Bankası'nı kapatacağım dedi. Seçimi kazandı. Hem de iki turlu seçimi kazandı. İkinci turda bütün muhalefet önüne yattı. Adam yine de atladı geçti kazandı. Bakalım ne çıkacak Arjantin'den göreceğiz. Fransa'da Macron diye bir jigolo on beş yaşındayken arkadaşının annesi bunu ayartmış, hem de e, evli annesi, sonra evlenmişler filan da buna e, Fransa tepki vermedi. Le Pen'in önünü kesmek için, Le Pen kim? Aşırı faşist bir kadın. Onun önünü kesmek için bütün muhalefet anlaştı ve Macron razı oldu. Macron yönetiyor. Almanya'da bir başbakan var. Hitler'in travmasını hala atlatamamış. Filistin'de katliam matliam yok diyor adam, yani böyle direkt İsrail'in yanındayız diyor. Polonya'da bir cumhurbaşkanı var. Hiçbir mülteciyi almam, sınırlarımız kapalı, ölürlerse ölsünler bana ne diyor. Macaristan'da bir tuhaf başbakan var, e, cumhurbaşkanı var. E, Putin yanımızda, e, Sisi var Mısır'da. E, gidin Netanyahu, Netanyahu'ya ne dersiniz? Yani adam göstere göstere sırf iktidarda kalabilmek için e, savaş yapıyor yani. Öldürüyor insanları, öldürüyor. Efendim Trump'ı hatırlayın. Bir seyahatte e, resmi törende eşinin elini tutmaya çalışıyor. Kadın eline vuruyor. Ya, ya küsme o kadınla ya gitme o kadınla, değil mi?